Kıymetli anne, çocuğu dokuz ay taşıyorsun, sonra dünyaya getiriyorsun. Çocuğun her türlü ihtiyacı için çok büyük fedakarlıklar yapıyorsun. Yemiyorsun, yediriyorsun, içmiyorsun, içiriyorsun. Altını temizliyorsun, gece uykusuz kalıyorsun, fedakarlık yapıyorsun. Hiçbirisinden karşılık beklemiyorsun. Ve bir hayalin var. Çocuğum büyüsün, çocuğum iyi bir eğitim alsın, çocuğumun geleceği güzel olsun. Onun için okullara gönderiyorsun. Özel okullara gönderiyorsun, ders aldırıyorsun. Bir şekilde çocuğum çok güzel bir şekilde istikbale hazırlansın diyorsun. Çok doğru. Bu Allah'ın sana vermiş olduğu şefkat sayesinde oluyor. Ama bir şey ihmal ediyorsan bu şefkati kötüye kullanıyorsun demektir. Çocuğunun dünyevi geleceğini düşünürken uhrevi geleceğini düşünmüyorsan, yani çocuğuna iyi bir dini terbiye vermiyorsan, iyi bir dini ahlak vermiyorsan bu şefkati kötüye kullanıyorsun anlamına gelir. Şefkati güzel bir şekilde kullanmak hem çocuğumuzun dünyası için hem ahireti için lüzumlu olan şeyleri öğretmektir. Çocuğumuza namazını, niyazını, ahlakını, edebini, her şeyi öğretmek boynumuzun borcudur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buyurduğu gibi hepimiz çobanız.